Evet arkadaşlar, <laughs> kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Bugün diğer kümesteyim. Büyük kümesteyim. Burada hangi kuşlar var, hangileri yok onları göstereceğim. Yeni kuşlar var, eskiler var. Her türlü, her telden kuşlarımız var. Şöyle spoiler verelim yavaştan. Onlara da gösterelim. Şimdi arkadaşlar şurada bir tane bango var. <laughs> Yumurta almıştım birinden. Öyle çıktı. Dişi erkek mi bilmiyorum. Büyük ihtimal dişi olabilir. Mavi kuyruk olması lazım. Mavi kuyruk mu kara kuyruk mu ne? Ben de tam bilmiyorum da bakayım. Mavi kuyruk. O var bu kümeste. Buna eş alacağız. Burada üretim sağlayacağız. Olmadı satacağız. Burada bir tane uçum kümesinde kırmızı kuşlar vardı. <laughs> Onun üçüncü yuva kardeşi. Üçüncü ağız. Ya şöyle gösterelim ona. O da büyüyecek. Onun da kardeşi, ikinci kardeşi bu. Kardeş derken şey yani işte. Bir önceki ağız. Onun yuva kardeşi de bu. Şimdi arkadaşlar bu kuşları ben ilk kuşları bir gösterelim. Burada bir tane beyaz var. Karantinada olan sarı boncuklulardan uçan var. Bunun abileri falan uçuyor. Burada bir tane postamız var. Erkek. Buna dişi arıyoruz. Bulamıyoruz. Şöyle gösterelim yakından. Bulanık ama şöyle yaparsak olur mu? Bunu bulamadık, bir tane dişi kaldı. Şurada bir tane dişimiz var. Dişi postamız var. Ama bu ya bilmiyorum posta mı kırma mı artık tam bilmiyorum. Bu kısır. Ben buna yavru baktırıyorum arkadaşlar. Ona yavru baktırıyorum. O yüzden o dişi kalıyor. Ve burada ne varmış bir tane. Burada da bir tane posta var. Şöyle markalı. Bayağı yavrumuz var yani arkadaşlar burada sayarsak. Şimdi gelelim sürprizlere. Burada neler var arkadaşlar? Sarı kanatlar var. Evet, gördüğünüz gibi dördü de yan yana geldi. 4 tane sarı kanat aldım arkadaşlar. Bir ay önce, 1,5 ay önce. Bunların gözleri kötüydü. Belki o gözlerinin kötü olduğu resimleri şu an videoya eklerim. Görürsünüz. Şimdiki hallerini, sağ gözlerini, sol gözlerini şöyle. Hiçbir şeyleri yok. Bu kuşları ben dördünü aldım arkadaşlar. Bunların ayaklarında markası olanlar yuva kardeşiydi. Yani şöyle geçelim. Bu neymiş bilmiyorum. Ama bunların çoğu erkek çıktı yani. Şu arkada gördüğünüz erkek zaten. O erkek. Şu büyük ihtimal dişi arkadaşlar. Şu. Şöyle alalım. Şu büyük ihtimal dişi. Bu arada bunlar jumbo arkadaşlar. Hani şöyle görüyorsunuz ama çok büyükler yani arkadaşlar. Öyle normal kanat posta değil. Jumbo kanat posta. Bu büyük ihtimal dişi çıkacak. Yani ötmüyor şu anda. İki tane erkeğimiz kesin var. Bir tane erkeğimiz şu. Şöyle gösterelim. Diğeri de şu. Bunlar kesin erkek. Burada var bir tane. Bu da bakalım kuşu yani o yer korumak için de ötüyor olabilir ama bu da erkek çıkabilir arkadaşlar ya. Hani 3 erkek bir dişi çıkarsa sıkıntı. Ama aldığım kişi dedi ki abicim dedi bunlar dedi işte erkek dişi çıkarsa ayarlarız dedi. Şu arkadaşlar kuşa bak ya maşallah.
Dedi işte erkeği getirsin dişi veririz sana falan dedi. O yüzden sarı kanat aldım arkadaşlar üretmek için. Bunları üreteceğiz. Yani üreteceğim. Ama satmayı düşünmüyorum. Ya bu kümeste kalacaklar. Burada da bu kuşun kanadı böyle çok değişik arkadaşlar ya. Bilmiyorum niye böyle ama sanki sökük gibi yerinden ama çözemedim daha tam. Ama herhalde tüyden sonra düzelir belki. Ve son olarak burada da bir takım beyaz postamız var. Bir önceki videoda görmüşsünüzdür. Beyaz postalar vardı içeride. Yemi düşmesini bekledim. Onların annesi babası şöyle göstereyim. Tabi ışıktan dolayı kötü gösteriyor. Kırmızı çıt çıt olan arkadaki dişi. Öndeki erkek. Erkek de hastaydı zaten. Bir önceki videoda gördünüz. İyileştirdiğim için onu da bu kümese aldım. Bu kümeste durum bu arkadaşlar. Burada tabii şöyle işte yavru kuşlar var. Niye yavrular burada? Aldığım yavrular. Öbür kümesten aldığım ve bu kümesten aldığım yavrular niye burada? Şimdi arkadaşlar. Şimdi ben bahçede beslediğim için sıkıntı oluyor. Yani kuşlar ilk zamanlarda heyecanlı oluyorlar uçmak için. Öyle uçmaya çalışıyorlar yani. İşte evin arkasına geçiyorlar falan. İşte kalkıyorlar birden. Ama burada çok kuşçu var. Ve evin arkasına geçtiği an benim evim çok kötü şu an konumda. Kayboluyorlar. Kaçıyorlar. Yani iyi kuş bile kaçıyor. Tabi gelen oluyor eyvallah ama gelmeyen de oluyor. O yüzden yani şuradan sayarsak 1, şuradan 2, 2, şurada var 3, içeride var 4, 7, tam da var 8 tane kuş var şu an. 8 tane beyaz var. 9, 10, 11. Bunlar hepsi uçacak arkadaşlar. Ne zaman uçacak? Diğer kümeste tam bir uçanlar var şu an. Hani aralarında yaklaşık şu an 12 tane falan uçan olması lazım ama uçmayanlar var. Onları da bu kümese alacağım. Orada uçanları böyle toplu uçmaya hazırladığım zaman buradakilerin hepsini mesela şu veya en büyükleri şu olması lazım. Çift boncuklu. Onu ne yapacağım? Benim kuşların arasına atacağım. Zaten buradan şöyle dışarıyı görüyorlar. Biliyorlar. O yüzden çok sıkıntı olmayacak. Yani bir tüylerini tamamlamasını bekliyorum kısaca. Yani bir 3 aylık olsunlar. Posta kuşu arkadaşlar zaten bunlar. Direkt uçarlar yani. Öyle yatık falan büyüme şansları yok. Çok zor. Ya şu kırmızılar belki yatık büyürse büyür. Çünkü anne babaları bilmiyorum, hiç uçurmadım ama çok büyük kuşlardı. Yani diğerlerine göre kart kuşlar yani kalıplı. Ama bakacağız, göreceğiz. O yüzden burada çok bir iki takım daha kuş vardı. Onları sattım. İşte onlardan şimdi tek beyaz postaya döndüm arkadaşlar. Şunlardan kısmetse çok beğeniyorum. Bunlardan bir sürü yavru alacağım. Üreteceğim. Bu kanat postalardan da alacağım. Şöyle gösterelim. Bunlar da güzel arkadaşlar. Ben beğeniyorum ya bu kanat postalar. Kıyak kuşlar ya. <laughs> Hoşuma gitti. Güzel bir miktardan da aldık. Jumbo oldukları için. Markalar da var. Bakalım. Bunlar da olmadı. Yani bu büyük ihtimal ayağında çıt çıtı olan Değil mi? Bunda çıt çıt var mı ayağında? Var. Beyaz var. Bunların hangisinde beyaz var? Bunda var mı? Yok. Onda var mı? Yok. Bakalım şuna. Bunda var mı? Çünkü ben onları yuva kardeşlerine ayırdım. Büyük ihtimal o şu arkadakiyle eş. Ya eş diyorum, yuva kardeşi. Şimdi yuva kardeşleri de eş yapmak istemeyiz. <laughs> Heh, bunlar da zaten kendilerine eş mi oldular ne oldular bilmiyorum. Bu yavrusu yavrum. Ya şu arkadaşlar bu büyük ihtimal yavru olan. Bunun eşi yukarıda. İşte bu erkek. Öyle yani arkadaşlar, bu kümeste böyle. Bu kümeste zaten şöyle gösterelim. Buradaki şeyleri aldım, ızgaraları aldım. Izgaralar vardı daha önceden. Onları diğer kümese koydum. Buraya şöyle altına gazete koydum. Temizlerken çok kolay oluyor arkadaşlar. Herkese öneririm. Bunlar da şu an yok bazılarını ama koyacağım. Temizlerken iyi. Bir şu erkek tek. Buna da bir tane dişi bulacağız. Olmadı bu erkeği de elimden çıkartayım. Bu biraz kart erkek yani yaşlı ama sağlam. Normalde bunun eşi şuydu. Şu beyazla beraber aldım şundan. Çıksın dışarı. Görebileceğiz mi? Bununla beraber aldım. Ama baktım bu dedim benim şu arkadaki benim erkek, bunun dişisi yok şu an. Onunla eş yaptım. Güzel yavru da attılar. Ama tabi babası hasta olduğu için balgam vardı ağzında büyük ihtimal. Ondan yavruları ve hastalandı. Babasını iyileştirdik. Sıra yavrularda. Bu kümeste böyle arkadaşlar işte şimdi. Dönekler var. Yeni kuşlar, eski kuşlar. Öyle bakalım arkadaşlar. Bu kümeste böyle kalsın. Başka burada anlatacağımız bir şeyler yok. Var bir tane hasta kuşumuz vardı. Bu kümeste bir tane daha kuşumuz vardı. Onu da şöyle gösterelim. Bir açalım bu kümesi. Bu kümesten bir çıkalım. Bu kümesten çıkalım. Şöyle. Bu kümesten çıkalım. Kapatalım. Açılmasın. Bu kümesi şöyle dışarıdan gösterelim. Bu kümes de bu zaten. Orada bir tane daha kuş vardı. O kuş da burada. O kuşu bugün aldım. Normalde burada önceki videoyu izlediyseniz burada bir tane büyük kuş vardı. Bu kuşu aldım arkadaşlar. Bu kuş da beyazlardan gelme ama şöyle niye video odaklanmıyor? Şöyle gözü çok kötü arkadaşlar. Bir dakika. Geleceğim hemen. <laughs> Arkadaşlar video şey yapamadım. Şöyle göstereyim. Bunun gözü çok kötü arkadaşlar. Yani sulanmış. Şöyle gösterelim. Bunu da iyileştireceğiz. İyileştirdiğim videosunu da ayrı çekeceğim. Bu da uçanlardan olacak. Uçma. <laughs> Uçma. Bunu da iyileştireceğiz kısmetse. Şöyle gösterelim. Öbür gözünde bir şey var mı? Yok galiba. Tek gözünden var. Tek gözünde sıkıntı var. O yüzden bunu da iyileştirdiğimizde bu da o kümese girecek. Durum böyle. Buradaki yavruları göstermiştik zaten. Bunlarla bari kapanışı yapalım.
Bunları da demin besledim arkadaşlar bu arada. Şöyle kursaklarını görürsünüz, bayağı bunlar da beslenmiş yani. Ama video çok kötü çekiyor kameram. Onu bilmiyorum sebebini. Ona da baktıracağım. Belki ayarı falan vardır. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayalım. Destek verelim ki kuşlarımızın videosunu çekeyim. Yoksa sıkıntı arkadaşlar. Zaten 6 gün çalışıyorum. Bir gün tatil. <laughs> Onda da böyle video çekmek. Bir de soğuk havalar. Havalar soğudu. Evet arkadaşlar, böyle bir kapanışı yapalım. Görüşmek üzere arkadaşlar.